Herkese merhaba arkadaşlar.
Sen gir lan. Merhaba abi.
<laughs> Ali abi sen konuş.
Selamun aleyküm. Abi ne konuşayım?
Ha konuş abi, video ile alakalı konuş işte. Şöyle.
Ya ben ekseri konuşmayı beceremem de ben sevmeyi beceririm arkadaşlar. Bak seviyorum çocuğu. <laughs> Böyle. Çok severim kendisini.
Arkadaşlar yeni bir video yaptık.
İnşallah beğenirsiniz.
Biliyorsunuz videolarımız hep senaryodan ibaret. Mizah amaçlı.
Aynen. Kurgu hepsi yani.
Hani gerçeğiyle bir alakası yok.
Yok asla yok.
Hani Ali abi bana vuruyor, dövüyor ama.
Yok öyle bir şey yok.
<laughs>
Abinin bir kere yani abisinin vurduğu yerde güller biter yani.
Aynen, aynen arkadaşlar.
Aynen.
Ali abi bu videoya kaç like gelsin? Bu video güzel oldu ama.
Vallahi kardeşim 20 bin gelmesi lazım buna.
Aynen arkadaşlar, bak like'larınızı bekliyoruz.
Bir de şimdi yorumları bazen biz okuyoruz arkadaşlar. Yazıyor abi işte hep aynı konsept. La kardeşim biz telefoncuyuz ya. Turşucu değiliz ki anasını turşu resmi çekelim.
<laughs> Abi turşuyla alakalı bir video çekelim o zaman.
Yok yani çekeceğim. <laughs> Ya bizim işimiz bu arkadaş. Biz telefoncuyuz. Telefon sektöründeyiz.
Aynen arkadaşlar.
Aynen. Bir de bizi yolda görüp de böyle yanımıza gelip konuşan arkadaşlarımız çok oluyor. Onların da hepsini seviyoruz. Yani bazıları diyor ki abi isimlerimizi abi söyle.
Hepsine buradan selam gönderiyoruz.
Abi hangi birinizin ismini söyleyeyim?
Hepsine toplu selam gönderiyoruz değil mi abi?
Aynen. Hepsi bizim arkadaşımız.
Ahmet, Mehmet, Hilmi, Hakan.
Hepsini seviyoruz. Osman, Mustafa.
<laughs> Ne diyoruz Ali abi videomuza?
Geçmeden önce
Ne?
bir Ali Baba der ki şöyle bir kasılayım mı şöyle? Çok severler annem annem.
Diyoruz ve videomuza geçiyoruz.
Başla. Hava da soğudu. Şunları da üzerime giydim aynı şey gibi la. Getto'nun bebeleri gibi olduk. Aynı anasını satayım şuna bak ya. Bir şeklimiz kariyerimiz var bizim ya. Şu dükkana bir gireyim bakalım. Belki çıkar belki ya. Selamun aleyküm. Hayırlı işler. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Kimse yok mu? Vallahi ben 3 sefer söyledim. Kimse yok mu? Kimse yok ama niye? Bir de şuraya bakayım. Kimse yok mu abi? Buraya bakan yok. Burada da kimse yok. Burada da kimse yok. Kimse yok mu abi? Allah Allah. Dükkanda kimse yok ya. Kimse yok mu? Vallahi kimse yok. Bulduğum, vurduğum, kırdığım hepsi benim aminiyim. <laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> En sevdiğimden. <laughs> Uy. Buyur. Ben de hiç sevmem böyle şeyleri yani. Benim babam derdi ki oğlum bir seri gördüğüm zaman derdi ki oğlum sor 3 sefer. Sahibi su yok mu? Sahibi su yok mu? Sahibi su yok mu? Yoksa o mal senindir. Hepsi benim aminiyim. En sevdiğimden. Oo. En sevdiğimden. Oo. Bir de bana diyorlar ki niye öyle diyorum diyorlar. Çok severler annem. <laughs> Yapıştır. Baba. Yolundayım. Evet, bir dur şuna bakayım. Ama yazıklar. Fıkaranın kasada da bir şey yok ki. Ana. Şunlara bir bak lan. Oh, mis gibi Mustafa kokuyor la. En sevdiğimden la. Oo, bize bayağı buradan bir şey çıkar ya. Oh.
Abi ne yapıyorsun sen ya?
Ne yapıyorum lan? Para kokluyorum oğlum.
Abi bırakır mısın kasayı ya?
Aa bıraktım.
Manyak mısın abi sen?
Aa bıraktım kardeşim.
Abi geç şöyle ya.
Bir dakika sakin ol lan. İndir elini ayağını. İndir lan elini ayağını.
Sana geçmiş.
Sen kimsin oğlum burada?
Abi dükkanın sahibiyim ben.
Sen buranın sahibi misin?
Evet.
Ulan at kafası. Yarım saattir ben burada bas bas bağırıyorum lan buranın sahibi kim diye. Sen nasıl bıraktın lan?
Abi arabayı çektim şurada 2 dakika hemen girmişsin kasamı masamı elliyorsun ya.
Nasıl bıraktın dükkanı, neye gittin lan? Oğlum ben seni...
Hayırdır ya?
Oğlum götün elleyecek halim yok ya tabii kasan el. Oğlum sen manyak mısın lan?
Niye kasama geçiyorsun?
Yarım saattir ben şurada bas bas bağırıyorum. Şuna bakalım. Dükkan değil burası ne oğlum biliyor musun? Adamı direkt günah sokar burası. Şeytan yuvası.
Tamam abi sıkıntı yok ya.
Ondan sonra diyor ki abi hırsızlık oluyor ne oluyor?
Tamam şöyle geçer misin?
Bak bak bak. Adam herif şöyle gelir.
Abi elleme paralarımı ya.
Oğlum bir dakika lan bir sus. Serseriye bak hem suçlu hem güçlü. Yarım saattir dışarıda geziyor. Ondan sonra iş yok. Battık, bittik, ekonomi. Şu görüyor musun? Adam alır. Aha şöyle cebine koyar. Köpek kafası gibi hani. Ah.
Abi paramı niye cebine koyuyorsun sen ya?
Oğlum bir sakin ol lan. Bir şey anlatıyorum sana salak. Elin adamı ne yapar biliyor musun? Ah, şunu şöyle alır koyar. Gel bakalım buraya. Geç bakalım şuraya geç. Geç. Serseri. Şuna bakalım. Ondan sonra iş yok. Hırsızlık çoğaldı. Şu oldu bu oldu. Ben yalan mı söylüyorum?
Abi doğru söylüyorsun.
He? Niye bırakıyorsun gidiyorsun?
Doğru söylüyorsun da tamam abi. Tamam abi 2 dakika.
Ondan sonra adam Allah muhafaza şuraya gelecek. Seni göremeyecek. Ondan sonra şunu alacak, çalacak. Onu götürecek. Derken sonra oğlum ne oluyor? Hırsız yakalanıyor. Doğru mu?
Doğru abi.
Ne yapıyor ondan sonra yakalandıktan sonra cezaevine gidiyor. Devletten yiyor. Ondan sonra savcı uğraşıyor. Polis uğraşıyor. Sonra adam gelir. Gelir şuraya ne var? Bak aha görüyor musun şunları? Salağa bak.
Abi ne güzel dizmiştim Allah'ını seversen bozma ya.
Tamam gene diz. İşte bak dizmeye aklın eriyor. Dizmeye aklın eriyor ama dükkanına sahip çıkmıyor.
Abi sen ne yapmaya çalışıyorsun ben onu anlamadım.
Alır, alır. Şöyle cebine koyar. Tamam mı oğlum bak. Adamı var ya, adamı ne derler biliyor musun? Adamım adam ederler madam. Sen Madar Pro'yu biliyor musun? Anca mojna mojna değil mi?
Yok abi o...
Anca mojna mojna.
E abi ondan sonra ne oluyor?
Tipin eline bak hala. Ondan sonra sana anlatacağım. Ondan sonra sana anlatacağım.
Nereye gidiyor bu ya?
Heh, gel. Çık dışarı. Çık. Çık dışarı. Çık. Bir daha gel bakayım geldiğin gibi. Serseriye bak ya. Gel bakayım oğlum. Gel bakayım. Gel bakayım buraya. Dışarıda goy goy yapıp duruyorum.
Ya abi oyun mu oynuyoruz?
Ha? He?
Ne yapıyoruz ya?
Dışarıda niye goy goy yapıyorsun? Dükkanı niye bırakıp gidiyorsun sen? Yarım saattir bak. Daha. Gir içeri. Gir. Gir.
Ya abi şaka mısın sen ya?
Bak bakayım kasana. Bak bakayım kasana. Bak bakayım kasana. Ne var?
Baktım abi.
Aç bakayım. Ne var orada?
Hiçbir şey yok abi.
Nasıl hiçbir şey yok?
Para yok.
E para yok. Öküz. İşte yarım saattir böyle dışarıda gezersek. Gel bak bakayım tezgahına. Heh. Ne oldu?
Telefon yok.
Ya şimdi bu hırsızın suçu mu bu? He? Bu adamın suçu mu bu şimdi?
Yok. Benim suçum abi.
He? Ya?
Dükkanı bıraktım gittim ondan oldu.
Ya? Hani şu tipine rengine bak abi. Bir hep bir soldan yemiş. Şuna bak burada. Sana ben burada anlatmaya çalışıyorum. Dükkanın neyini bırakma bak. Adam gelmiş. Kasadan paranı almış.
Ya abi Allah'ın size işin gücün yok mu?
Adam gelmiş kasadan paranı almış. Yalan mı söylüyorum oğlum?
Doğru söylüyorsun abi.
Heh. Gelmiş burada tezgahta almış. Doğru mu oğlum?
Doğru abi, nalet gelsin ya.
Şu tipine rengine bak abi. Oğlum ben burada hata mı ettim? Ben burada yalan mı söylüyorum şimdi sana? Ben sana burada gerçekleri anlatmıyorum oğlum.
Doğru söylüyorsun abi. Gerçekleri anlatıyorsun abi.
Heh, senin bana teşekkür etmen lazım. Doğru mu?
Teşekkür ederim abi.
Heh, benim o sana vurduğum tokatlar anla ders olsun diye sana. Ya da işte bana ne oğlum? Sana girmiş çıkmış benim umurumda mı?
Ben işime bakarım aslanım, benlik bir şey yok.
Anladım abi, tamam.
Oğlum seni yakarlar da bir bardak su verenin olmaz senin bak ha yavrum. Akıllı ol. Vay yan yattık battık diye yapmayın.
Abi tamam ya.
Ha akıllı ol, kodum yamulurma.
Tamam haklısın abi, sen haklısın tamam.
He, öyle şunu 2 liraya alıp da 20 liraya satmaya benzemez bunlar. Adam telefon satmaya gelir, öldürürsünüz. Satarken de kök sürttürürsünüz adama. Hadi kendine iyi bak. Bu da sana ders olsun. Bak bir daha geleceğim. Tamam mı?
Tamam abi.
Bir daha geldiğimde seni öyle bir göreyim. Götünü başını bir antin kuntin yaptın göreyim. Ne yaparım seni biliyor musun? Öpü öpü veririm bak sana. Ha, hadi kendine iyi bak. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Sağ ol abi, görüşürüz.
Allah Allah. Şuna bak kardeş. Ondan sonra diyorlar ki ekonomi bozuk. Memlekette iş yok. Fiş yok. Ayıp ya. Allah Allah. Bu nedir ya arkadaş ya? Devlet ne yapsın? Hükümet ne yapsın hemşerim ya? Allah Allah. Bak adam ne güzel işinin gücünün başında. Sen ne yapıyorsun burada hemşerim?
Midye satıyorum abi.
Cigara mı içiyorsun?
He, aynen.
E ver bakalım eden hadi.
Buyur abi.
İyi hadi bakalım. Senin işleri yerle iyice araştırıyorum. Ateş ver bakayım hadi.
Ateş de vereyim abi.
Ver bir ateşle bakalım. Nedir ya?
Ne oldu abi, hayırdır?
Hemşerim. Malına mülküne sahip çık. İşine gücüne sahip çık ha. Anladın?
Aynen, aynen, aynen.
Aman hadi hayırlı işler kolay gelsin.
Hadi güle güle, güle güle abi, sağ ol, sağ ol.
Hadi sağ ol.
Ya bu adam nereden geldi, ne yaptı, ne etti var ya 2 dakikada bize allem kullem etti ya. Ben Tuğrul'a ne diyeceğim şimdi ya? Kaçıp gitsem mi ya?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Tuğrul ya.
Adem ne yapıyorsun?
İyi kardeşim ya, sen ne yapıyorsun? Hoş geldin.
Dışarı buz gibi olmuş ya. İyi çok şükür. Anam ne yaptın, ne ettin, işler nasıl?
İşte aynı ya.
İyi, hayırdır canım, niye sıkkın? Yine kız mı terk etti la?
Ya hiç sorma ya, ne kızı ya. Keşke kız terk etse ya.
Allah Allah, senin kız terk etmesinden daha büyük ne olmuş olabilir la sana?
Ya kardeşim nasıl söyleyeyim bilmiyorum ki ya.
Ne oldu la?
Vallahi billahi sana karşı da mahcup oluyorum ya her zaman ya. La kardeşim bir tane deli geldi. Deli midir manyak mıdır?
Hı.
Ben arabayı park ediyordum şuraya.
Hı.
Park edim geldim 2 dakika geçmedi ya. Bir baktım kasanın önüne geçmiş, parayı marayı aldı. Ben orada tokatladı. Ondan sonra bu tarafa geçti. Şu telefonlar böyledir böyledir şöyledir. Allem etti kullem etti. İki tokat çaktı, onları da aldı. Ondan sonra beni dışarı çağırdı. Dışarı çıktım. Çıkmayacaktım aslında da.
Ee?
Dışarı çıktım. Geri içeri çağırdı. Bir tane daha tokat çaktı. Ondan sonra buraya bıraktı beni, gitti.
Şaka yapıyorum de ya.
Kendime mi yani? Şöyle telefonlara baktım, hepsi gitti. Ondan sonra dedim bu herif bizi sikti.
Para? Para ne oldu?
Gitti.
Telefonlar?
O da gitti kardeşim daha.
Adem sen niye daha buradasın? E dükkan anahtarını vereydin adama direkt.
Kardeşim ya dükkan.
Anahtarı vereydin, al abi işlet diyeydin.
Abi yani adam onu bile yapacaktı yani de zor bela kurtardım kendimi. Böyle bir şey yok ya, ben böyle bir şey görmedim vallahi Tuğrul.
Dur bir dakika, şu arkada şey vardı ya, bir dakika ya, benim kafama takıldı ya.
Ne vardı Tuğrul? Telefonlar orada mı yoksa?
Yok canım, telefonlar burada olur mu?
Şaka mı yapıyorsunuz la bana?
Senin var ya ben yeter lan yeter.
La amına koyayım la ben bir şey yapmadım.
Seninle mi uğraşacağım lan, siktir git. Şuna bak ya, ben böyle bir mal görmedim ya. El alemin ortağı mala mal koyuyor, bizimki mal bırakmadı. Yiyecek ekmek bulamıyoruz ya. Şuna bak ya, gitti dükkan ya, kapat gidelim, bu ne ya?
Bende suç ya, onu aldım bu dükkana soktum, yeter la. Elim ayağım titriyor ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Ben bu kadar malını görmedim ya.
Haklısın abi, doğru söylüyorsun tamam.
Abi lan sen şuradan telefon al iki tane de.
Ama abi bunu yazacak.
Tamam mı?
Ondan sonra oğlum ne oluyor? Hırsız yakalanıyor. Doğru mu?
Doğru abi.
Ne yapıyor ondan sonra yakalandıktan sonra cezaevine gidiyor. Devletten yiyor. Ondan sonra savcı uğraşıyor. Polis uğraşıyor. Jandarma uğraşıyor. Oğlum niye gülüyorsun lan sen?